Bir zamanlar etrafı yüksek duvarlarla çevrili fakat sadece tek kapısı olan bir şehir vardı. Günlerden bir gün, vahşi ve korkunç bir dev gelip bu kapının tam önüne yerleşti. Kimse ne içeri girebiliyor ne de dışarı çıkabiliyordu. Ne zaman biri yaklaşmaya kalksa, dev ayağa kalkıp büyük bir sopayı sağa sola sallıyordu. Sonunda, kralın kendisi devin karşısına çıkmaya karar verdi. Ona doğru birkaç adım attı ama dev birden ayaklarının üzerinde sıçrayıp kulakları sağır edercesine kükredi. Kral bir an durakladı fakat sonra bir adım daha attı. Dev yine kükredi ama kral yürümeye devam etti. Sonra birden garip bir şey fark etti. Deve yaklaştıkça dev gitgide küçülüyordu. Öyle ki yanına vardığında devin boyu artık küçük parmağı kadar kalmıştı. Kral o zaman eğilerek devi yerden aldı ve avucunun içine koydu. "Kimsin sen?" dedi ona. Dev de dedi ki, "Benim adım Korku.